O zaman malzeme... Ma evet, hemen malzemelerimizi alıp başlayalım.
beş yirmi altı sene önce e, böyle şefe kız vermiyorlardı yani.
Aha, anladım. Bu kadar meşhur değil şeflik.
Pek şu, hiç değildi yani.
Evet.
O sıcak mı su, kaynıyor mu?
Suyumuz kaynıyor.
Tamam. Fokur fokur kaynaması lazım. Bir şey unuttuk. Ne unuttuk?
Tuz, tuz şefim.
Tuz, tuz koyma.
Tuz şefim.
Bir süzgeç vereyim mi?
Çok iyi olur şefim.
<laughs> Şöyle bir verelim.
Evet. Allah. Ben de siz söyleyecek misiniz diye.
Evet. Yani hep böyle iyi aşçıların benim gördüğüm şeyi bir sonraki adımı düşünmek lazım. Ne yapıyoruz? Şimdi bunlar soğanı kavuracak. Bence Allah'tan daha fazla da koymamış.
Öyle mi?
Aynen. Bitmiş gibi oldu o biraz.
Aha, aha. Bezelye volitemtrak.
<laughs> Böyle tam trak oldu o.
Kadifemsi. Hemen.
O şimdi oldu gibi sanki, aynen.
Şimdi oldu şef. Beyler kusura bakmayın, denedim.
Bıçaktan bırakırsan o kadar şey. Hatadır o. Nefis mi? On numara. Yapalım ya. İstiyorsan. Yapalım mı beşte?
Sağ olun.
Görüşürüz.
Görüşürüz.